Oneptus, kalp yetmezliği tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Etkin maddesi sakubitril valsartan'dır. Bu ilaç, kalp yetmezliği olan hastaların yaşam kalitesini arttırmaya ve hastaneye yatış riskini azaltmaya yardımcı olur. Oneptus'un Kullanım Alanları: Kronik kalp yetmezliği olan yetişkinlerde kalp ve damar hastalıkları kaynaklı ölüm ve kalp yetersizliği nedeniyle hastaneye yatış riskini azaltmak için kullanılır. Özellikle kalbin sol karıncığından fırlatılan kan oranı normalin altında olan hastalarda daha etkilidir. Oneptus'un yan etkileri. Oneptus'un yaygın yan etkileri şunlardır: Düşük kan basıncı, hipotansiyon, yüksek potasyum seviyeleri, hiperkalemi, böbrek fonksiyonlarında bozulma, baş dönmesi, öksürük. Daha az görülen yan etkileri arasında şunlar yer alabilir: Anjiyoödem, yüz, dudaklar, dil ve boğazda şişme, alerjik reaksiyonlar, bulantı, ishal, yorgunluk. Oneptus kullanırken dikkat edilmesi gerekenler. Oneptus kullanmadan önce doktorunuza danışın. Hamileyseniz veya emziriyorsanız doktorunuza bildirin. Bazı ilaçlarla etkileşim girebilir. Bu nedenle kullandığınız tüm ilaçları doktorunuza bildirin. Özellikle tansiyon düşürücü ilaçlar, potasyum takviyeleri veya potasyum tutucu diüretikler kullanıyorsanız dikkatli olun. Oneptus kullanırken düzenli olarak kan basıncınızı, böbrek fonksiyonlarınızı ve potasyum seviyelerinizi kontrol ettirmeniz gerekebilir. İlacı doktorunuzun önerdiği dozda ve şekilde kullanın. Önemli not: Bu bilgiler Oneptus hakkında genel bir bakış sunmaktadır. İlacın kullanılmaya ilgili herhangi bir sorununuz veya endişeniz varsa doktorunuza başvurunuz. Arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.